Merhaba arkadaşlar. Nasıl yaptım ben ya? <laughs> Bir dakika.
Kapat şunu, kapat.
Ay güzel güzel. Her neyse arkadaşlar. Merhaba. Kuzişimle birlikte bir video çekiyoruz. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle anı videosu çekeceğiz.
Gerizekalı.
Gel kuzişim, gel buraya gel. Gel gel gel. Gel. Selam çak bakayım kızlara. Kızlara selam çak. Öyle yapma, öyle yapma.
Yok lan, onu yapmayacağım. Şşt, beyler.
Buldum en kötü videonu.
Böyle. Espri patlattım.
Ya.
Of, uzayıyor.
Arkadaşlar ben söyleyeyim mi size? Söyleyeyim mi? Çok çirkin çıkıyorum ya. Çok çirkinim.
Tuğçe niye YouTube'u kapattı? Kanalı
Çirkin çıktım için çıkıyorum.
YouTube kanalını niye kapattı?
En kötü anım.
Ya yürü git oraya bak ya.
Öpücük var.
Ya.
Her neyse arkadaşlar, en kötü anımı anlatıyorum. Arkadaşlar ben bir kere oturuyordum kapının önünde. Evet, kapının önünde oturuyordum. Yerleştirelim mi babacığım?
Yok.
Ondan sonra kapının önünde oturuyordum. Daha sonra bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar benim. Arkadaşım çok gıcık kapıyordum ben. Daha sonra geldi kulağımın şurasına. Şu kulağım mıydı galiba bilmiyorum. Tam içine mor mermer yaptı. Mor mermer. Kulağımdan.
Ya bana ne ben?
Kulağımın şurasına mor mermer yaptı. O günden bugüne kulağım ağrıyor arkadaşlar benim. Bu yüzden en kötü anım bu. Çok ağlamıştım ben o gün. Bütün mahalleyi inletmiştim var ya. Çok gıcık kapıyordum o çocuğa ben ya. Iy.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Adı ne?
Tamam mıydı?
Ha, onu tanıyorum ben.
Hatırlamıyorum.
Buldum. Buldum. Hadi aç. Açsana.
Yapabiliyor musun?
Yapmış.
Sen yapabiliyor musun?
Oysa ben öğrendim.
<laughs> İşte başka anlamları gelmesin arkadaşlar lütfen yani. Lütfen. Lütfen arkadaşlar.
İyi başladım.
Başka anlamları gelmesin, evet. Yani başka anlam olmasın yani. Başka anlam çağrıştırmasın size. Başka anlamlar. Çağrıştırmasın. Öyle, o öyle değil. O böyle. Böyle. Batuhan'cığım en kötü anlam var mı?
Var.
Söyle.
Ben şimdi başladım mı?
Söyle. Evet bak. Panto çekiyorum.
Ben şimdi şey lan kafam çıkmıyor. Ben şimdi hayır. Neyse. Ben şimdi ana sınıfındaydım. Sonra okul çıkışı ablam beni almayı unutmuş. Uyuyormuş. Saat 2'ye kadar. Ay işte 12'ye kadar. Sonra ben korktum. Bir de geldi beni aldı. O en kötü anım.
Aa.
A harfini öğren.
<laughs> Çok güzelim be. Selam çak, hadi görüşürüz. Bye bye. Me. Be. Ne bakıyorsun ya öyle?
Kapattın mı?
Kapattım. İzleyelim mi?
Ben de yedim ha.
Yap bakayım. <laughs> Ne bakıyorsun lan öyle kötü kötü?
Ne yapıyorsunuz?
Bye bye.
Ne yapıyorsun?